Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kalem kutumda ne var videosunu sizlerle birlikte paylaşmış olacağım. Umarım videomu beğenerek izlersiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atıp ayrıca bildirimler tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyerek haydi o zaman videoya geçelim. Bu bir istek bir videoydu burada arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istiyorum. Hemen e, videomuza geçelim. Burada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bunu detaylıca ayrıntılı bir şekilde fiyatlarıyla birlikte nereden aldığım, onların da hepsini ayrıntılı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Yani kalemlerimi nereden aldım, fiyatları, işte memnun muyum, yazılımları, yaz, renkleri hepsini sizlere detaylıca ve ayrıntılı bir şekilde iz- göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz çok daha iyi olur. Hemen fermuarından şöyle açmaya başlayalım. Ama ondan daha öncesinde böyle şekillere sahip kalem kutum. Markası da şurada yazıyor. Böyle e, Lizzie Collection diye yazılıyor şu şekilde böyle. Şöyle etiketi. Henüz kesmedim çünkü yeni aldım. Ama yani keserim. E, bunu ben e, okula götürmek istiyorum. Çünkü çok güzel, çok harika. Bir de ben böyle bir bölmeli kalem kutuları daha çok sevdiğim için ben bunu götürmek istedim. Ama az kalem oluyor. Ben daha fazla kalem koymak istiyordum ama işte alamadığı için az kalem götüreceğim. Zaten bu kalem kutuyu da az kalem götürmek isteyenler için onlara için tavsiye ederim. Şöyle hemen başlayalım. Bunu ben burada Ofisar Kırtasiye'den almıştım. Ee, ve otuz T L'ye. İçi bu şekilde. Az önce şunlar şu iki eşya sığmadı bu arada. Ama ben bu ikisini de koyuyorum. Nedense sığdıramadım. Bilmiyorum ama buradan böyle göstereceğim. İlk önce Serve'nin sıfır yedi. Şurada böyle ucu olan bir tane de üst tarafında da fosforlu kalem ucuna sahip olan böyle bir ürün var. Eşya var artık ne derse. Yanlış okum, yanlış okumuyorsam Serve Dup diye söyleniyor. Bir tane de böyle seksen adet yazıyor. seksen adet uç var burada. Burada da böyle. Ucunu da göstereyim. Şöyle bir fosforlu kalem. Bu şekilde şöyle Serve deyip. Sonra böyle Faber-Castell'in sınav silgisi var. Bunu kullanmışım zaten. E, bir ay mı oldu yani? Pardon, bir ay olmadı. Hani üç hafta oldu galiba. Aynen üç hafta oldu açana kadar. Yani ancak bu kadar kullanabildim. Sık sık da kullanıyorum zaten. Evet, sırada devam edelim. Şimdi şöyle Edding kalemim var. Ha burada bunu Ofisar'dan almıştım. Tanesi e, yirmi liraydı aynen. yirmi liraydı. Bunu da ben yeniden bana bunu hediye etmişlerdi. O yüzden bilmiyorum fiyatını.
Sıra Edding kalemi var. Ben bunu ta eski zamanlarda o şeyden, Delta'dan almıştım. Ee, burada oturanlar bilir zaten, arkadaşlarım falan. Delta'dan almıştım. Ee, hiç hatırlamıyorum yani fiyatını falan. Şöyle Edding yedi markalı. Ucu da böyle. Bunlar mini kalem bu arada bu. Şu şekilde. Yani parmağımdan bile daha küçük. Bu şekilde. Ve devam edelim. Mikro'nun metalik kaleminden var. Ben genelde hani metalik kalem olarak bence bunu tavsiye ederim. Gerçi Faber-Castell metalik yok bende ama hani ben izlediğimde hani Faber-Castell'in metaliklerini pek de tavsiye ve tercih etmiyorlardı. O yüzden ben de metalik rengine bir şans vereyim belki. Mikro'nunki güzel dedim. Faber-Castell'inkini almayayım madem bunu alayım dedim. Ve Mikro'nun e, metalik kalemini aldım. Çok da memnunum. Yani eğer Faber-Castell'den memnun kalmayanlar varsa metalik kalemde istiyorlarsa Mikro metaliği alabilirler. Çok güzel. Uçları da böyle. Bunu da ben hangi kırtasiyeden aldığımı hatırlamıyorum ama e, çünkü yaklaşık iki üç senedir oluyor. O yüzden bilmiyorum, hatırlamıyorum fiyatını da. Evet, devam edelim. Bunu bana şöyle arkadaşım hediye etti geçen gün. Ona da çok teşekkürlerimi iletiyorum, selamlarımı bir de. Şöyle e, bana e, bana kullanmıyorum ben bunları dedi. Bunları alabilirsin dedi. Sana hediye ediyorum dedi. Ben de zaten ona bir hediye vermiştim. Bir tane kalem hediye etmiştim. Birkaç tane de işte defter falan yapmıştım kendimde ona. O yüzden öyle. O bana hediye etti. Ben de ona hediye ettim öyle. Böyle fineliner kalem. Pembe, yeşil ve sarı renk var. Renklerini de tanıtımında gösteririm. Bunun bende seti yoktu bu arada. Arkadaşım ben kullanmıyorum diye bana hediye etmişti. O yüzden. Sonra bir tane Sharpie'nin böyle bir ultra fine point'inden var. Yani ince uçlu kalemlerinden. Bunu da işte az önce fineliner kalemlerin aynısı. İnce uçlu. Böyle. Ee, bunu ben nereden almıştım? İnternetten almıştım. Seti var hatta. Ee, ama bunu çok kullandım. Bitmek üzere diyebilirim. Ee, yaklaşık kaç almıştım setini hiç hatırlamıyorum. Elimden gelen bir şekilde hatırladıklarımı sizlere söyleyeceğim zaten. Sonra şöyle üç adet böyle Pensan markalı. Zaten o kadar kullanmışım ki yazıları silinmiş. Bakar mısınız? Turuncunun hiç yazısı yok. Tek biraz mavinin var. Aynen var bayağı. Tek şu turuncunun hiç yok. Ee, bunda da biraz var. Silinmiş. Böyle turuncu, kırmızı ve mavi renk var. Bunların ucu da şöyle. Bu şekildeydi. Almak isteyenler olursa diye çok da tavsiye ederim. Çok güzeller çünkü.
Sonra Bic'in böyle sıfır beş ucunu koydum. Böyle. Az kaldı bayağı içinde. Yani yenisini almayı düşünüyorum. Tabii bittiğinde. Sonra iki tane, hani bunu ne için kullanırsınız diyebilirsiniz. Ne bileyim böyle resim derslerinde egzersiz çalışmalarında üzerlerinden geçerken veya işte bir şeyi oluştururken veya başlıklarda, hani başlıklarda genelde ben hep bunu kullanıyorum. Ee, işte aralarda da önemli şeyler olursa bu renkleri falan kullanıyorum. Ee, aralarda da önemli kelimeler varsa hani tırnak içinde koyduklarımız genelde önemli oluyor ya. Hani ben kırmızısının yerine sadece hani bazen kırmızı da kullanıyorum. Önemli olan şeyleri renklerle renklerle işte yapıyorum. Bunu da ara sıra başlıkta kullanmıştım bir ama ben bunu pek de başlıkta aşırı da tavsiye etmiyorum. Hani çünkü kalınlar ya, o yüzden pek de güzel olmuyor. Ama dediğim gibi hani böyle yazılarda önemli olan yazılar olur ya işte. O yüzden farklı renkli kalemlerle geçmek istersiniz. İşte ben de onlarda ara sıra kullanıyorum. Aslında bunlar çok da gerekli olmuyor. Hani o zaman da güzel olmuyor. Tek güzel oldukları şey eksiz çalışmalarında. Yani çünkü ben sadece yazılarımda falan hep önemli yazılarda veya başlıklarda hep bu fineliner kalemlerini kullanıyorum. Bir de şu Sharpie'yi. Bunları da hiç hatırlamıyorum. Birçoğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü hatırlamadıklarım hep iki üç sene aldığım. Al, ta iki üç senedir, iki üç sene önce almış olduğum kalemler. Bu da şöyle bu şekilde bayağıdır kullanıyorum. Böyle Gıpta'nın bir kalemi. Şöyle bunun tanesi de beş liraydı. Ee, hangi kırtasiyeden aldığımı onu da hatırlamıyorum. Bunu bana dedem hediye etmişti. Şöyle. İki taraflı fineliner, yani şurası keçi uçlu. Diğer tarafı da fineliner kalem, yani ince uçlu. Daha sonra böyle bir tane uçlu kalem var. N D K'nin. Pardon. N D K'nın nasıl okunuyor bilmiyorum. Şöyle bir tane burasında üstünde ve böyle silgi var. sıfır yedi. Şu da Bic'in. Bu da sıfır beş. Bunun arkasında da silgi var. Genelde daha iyi oluyor. Ve burada da şöyle bakalım. Aynen son eşyamız. Neymiş bunun markası? Ginko markası olan şöyle Ginko'nun böyle. Bunlara benziyorlar aslında. Bunlara çok benziyorlar şöyle. Ama tek farklarından bir taneleri başlıkları falan hep aynı.
Biraz daha koyu ama şuraları falan farklı. Bir de aynı marka değil yani. Ama çok benziyorlar birbirlerine. Zaten ben tüm önemli şeyler yaparken işte, tüm önemli şeyler yazarken işte tırnak işaretinin almasının yerine mesela önemli kelimeler varsa mutlaka bu fineliner kalemini kullanıyorum. Biliyorum çok götürüyorum ama benim de çok fineliner kalemim olduğu için hani müsriflik yapmayayım diye okula götürüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle. Ee, e, genelde de başlıklarda da kırmızı kalem kullanıyorum. Zaten hep kırmızı kalem kullanıyorum arkadaşlar. Ee, öyle yani. Finelinerleri çünkü çok seviyorum. Fosforlu kalemleri de çok seviyorum. Zaten çok kalemim olduğu için birçoğunu okula götürüyorum. Evet arkadaşlar, benim kalem kutumda ne var videom bu kadardı. Umarım videomu beğenerek, zevkle, güzel bir şekilde izlemişsinizdir. Yani güzel bir şekilde derken mutlu bir şekilde eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.